Belediye başkanı olarak bizim buraya gelmemiz kendi koltuklarımızı korumak için değil, sizin verdiğiniz oylara sahip çıkmak için. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Burada bir koltuk mücadelesi yapılmıyor. Vatanın bütünlüğüyle, birliğiyle, eşit yurttaşlık haklarıyla birlikte herkesin eşit yaşayacağı ama bir vatanda, bütün vatanda birleştiğimize eminim. Bu sebeple aday olduk, seçildik. Bu amaçlarla, bu gayelerle vatanımıza, kamuya hizmet etmek için koltuklarımıza oturduk. Bir suç varsa tabii ki bunun açığa çıkması, biz CHP'li belediye başkanları olarak ve CHP'liler olarak diyeyim, zaten başından beri bu ülkenin kurucu partisi olduğumuz için de başından beri savunduğumuz şeyler. Hiçbir zaman suçun ve suçlunun yanında olamayız. Hele ki bu vatanın birliği ise, bütünlüğü ise, ama daha suç tespit edilmemişken, teşkil edilmemişken ve özellikle bu şafak operasyonlarıyla birlikte çok onur kırıcı şeyler bunlar, takdir edersiniz ki. Suç varsa tabii ki ortaya çıksın ama hiçbirimiz kaçacak değiliz, yerlerimizdeyiz. Çağrıldığımız anda her zaman emniyet güçlerimize geliriz, durumu izah ederiz, varsa bir yanlışımız oradan döneriz.